Önümüzdeki milletvekili seçimlerinde önce Allah'ın, sonra partimin ve hemşerilerimin sayesinde milletvekili olmak için adaylığımı sizin huzurunuzda ilan ediyorum.
Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı Mustafa Bastırmacı parti binasında yaptığı basın açıklamasında görevinden istifa ettiğini açıkladı ve milletvekilliği için aday adayı olacağını belirtti.
1997 yılında Milliyetçi Hareket Partisi İl Kongresi'nde başkanlığa aday olarak başlatmış olduğum resmi siyasi kariyerimde bugün itibariyle milletvekili aday adayı olarak devam etmek istiyorum.
Milliyetçi Hareket Partisi Kahramanmaraş İl Başkanı olan Mustafa Bastırmacı ve çok sayıda partilinin de katıldığı basın toplantısında Bastırmacı, 2009 yılında devraldığım emaneti bırakıyorum dedi ve konuşmasına şöyle devam etti.
Sevgili arkadaşlarım, elbette her şeyin bir başlangıcı, olgunlaşması ve sonu vardır. Her sonda da bir başlangıcın habercisidir. Ben 2009 yılında almış olduğum emaneti, yani il başkanlığı görevini milletvekili aday adaylığımın başlangıcı için sonlandırmayı tercih etmiş bulunmaktayım.
MHP İl Başkanlığı görevinden istifasının nedeninin milletvekilliği seçimleri için aday adayı olduğunu aktaran Bastırmacı, gerekçesini ise şu şekilde değerlendirdi.
Ayrıca benim dışımda aday aday olacak hepsi birbirinden değerli dava arkadaşlarımda da her konuda eşit şartlarda yarışmanın gerektiği de bu kararı almamızda en büyük faktörlerden birisidir. Bundan sonraki hizmetlerimde de desteklerinizi ve yol arkadaşlığınızı istiyor, saygılarımı sunuyorum.